Erdoğan elini almış mikrofonu, prompterdan kopmuşlar. Prompter yok. Çıkmış sahnenin önüne konuşuyor. Tabii kimden bahsedecek? Doğal olarak benden bahsedecek. Erdoğan, ey ana muhalefet partisinin başındaki adamcağız. E buyur. Sen ne zamandan beri şu anda devletin aşıları parayla sattığını söylüyorsun? Hiç öyle bir şey söylemedim. Ama nereden duydu onu da anlayamadım. Devam ediyor. Bu ne utanmazlıktır. Ne vurdum duymazlıktır. Yalan söyleyenler utanırlar. Ya ben yalan söylemedim. Asla öyle bir laf da etmedim. Düşünün. Bu kişi devleti yönetiyor. Devam ediyor. Sen diyor vatandaş Kemal diye söylüyordun. Sıra bana gelirse gidip aşımı yapacağım. Sıra, sıram gelirse aşı olacağım diyordun. Neden gidip aşı oldun? E sıram geldi de onun için gidip aşı oldum. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. İşte bu zihniyet devleti yönetiyor.